Ortaya Karışık'tan herkese merhaba. Ben Emir.
Ben Erkan.
Bugün Minecraft Hardcore oynuyoruz serisinin 6. bölümündeyiz. Yanımda kuzenim var. En son tarım yapmıştık. Evet, devam edelim şimdi kaldığımız yerden. Evet, bayağı yapmışız ya.
Daha büyümemiş ama.
Evet. Şimdi acıkmaya başlamışız. Bir mantar çorbası yapalım. Kapımızı da açık bırakmışız.
Ama bence o şalter gereksiz.
Niye? Kapının açık durması için lazım.
Zaten düğme var, açıp kapayabiliyorsun.
Ama kapı açık kalmıyor böyle.
E kalmasın.
Ama bir işimiz olduğunda kapıyı açıp kapatamıyoruz.
Tamam.
Mantar yok ya. Normal mantar.
Normal derken benekli mi diğer mi?
Benekli. Mantar arayalım biraz.
En son sen bir tane ağacın dibine bırakmıştın.
Onlar normal mantar.
Normal arıyordun zaten.
Ha? Ha evet. Hatırladım. Bu bölümde birazcık ekinlerin büyümesini bekleyeceğiz. İleriki bölümlerde de hayvancılık yaparız.
Bence bu gece dışarı çık, iskelet öldür. Onlardan kemik çıkıyor, kemik tozu yaparsın.
Evet. Aa, slime. O bunlar çok işime yarıyor ya.
Slime ball ne işe yarıyor ki?
Ya ileride işimize yarar. Küçük slime'cıklar. Allah geliyor.
Küçük slime'lar o kadar, hatta hiç vurmuyor.
Oğlum hardcore oynuyoruz bir de vurur falan. Ha, mantar buldum.
Bunları da bıraktık, hiç üremiyorlar. <laughs> Üremiyorlar. Tamam yeter. 2 tane. Onları kemik tozuyla büyüteceğim ya. Bakayım varsa kemik büyütelim.
Mantarları mı?
Evet. Şu evin üstüne de şöyle geçici bir kule yapacağım ya. Şimdilik.
Neden ki?
Aa, nereye atlayacağız lan sonra? Neyse. Çok can gitmiyor Allah'tan. Görünmesi yani evimizi kaybetmemek için. Geçici.
Bence ileride daha büyük ve daha iyi bir ev yap.
Olabilir. Lan. Heh. Canımız bitmek üzere. Şu mantarları hemen çorba yapalım. 17 tane var.
Yok.
Evet, 2 tane de mantar çorbamız oldu.
Diğer benekliden kaç tane vardı? 2 tane mi?
Evet.
Benekli az ya.
Evet, onları büyüteceğim şimdi. Bakayım kemik. Ha, var kemik. Şunu gidip büyütelim şu benekliyi. Gece de oluyor ya. Şu benekliyi alıp
Ne olmuş oralara? Her taraf böyle yarılmış.
bilmiyor. Creeper falan patladı herhalde.
Eyvah, şimdi zombiler gelecek yine ya. Neyse hemen yatalım. Oh, uyandık. Şimdi gidelim. Şu mantarı bir... Ne oldu lan? Burayı da çapalım.
Yok artık.
Neyse kaybolur. Şimdi mantar büyütmeye çalışalım. Yani büyütebilirsek. Şöyle diye hatırlıyorum ya. Şu mantarı koyalım.
O kadar dar alana sığmaz bence.
Sığar sığar. Yani yapabilirsek şimdi. Oh! Lan! O oldu.
Oha.
Mantar evi yapalım mı? Neyse ya, sonra ileride yaparız. Şunu mantarları bir toplayalım.
Çok dar oluyor.
Mantar çorbası için çok iyi oldu bu. 2 tane kemik tozuna bayağı bir mantar oldu. Hadi bakalım kaç tane çıkacak. Bence 10-15 tane çıkar.
Bence de. Şu yere düşmüş.
Toplayacağım onları. Bayağı çıktı ya. Oh. Oh oh oh. Oh, 17 tane.
Şimdi de bundan 17 tane oldu.
Evet. Bunlardan zaten her yer dolu.
Bayağı bir mantar çorbası yapabiliriz. Konuşamadım. Şu 4 tane yapalım şimdilik. Bittikçe yaparız. Evet, bayağı oldu ya.
Boşuna harcadın.
Neye?
Mantar çorbasını.
Bir şey olmaz oğlum, dolu mantarımız var.
4 tane açlık barı dolduruyordu.
Boş ver. Şurada tohum buldum. Şunu da ekelim. Ya şurada bir tane kemik tozuyla büyütelim şu buğdayları ya. Şununla büyüteceğim bir tanesini. Neyse, büyütmeyelim ya şimdilik. Kalsın. Gece büyür. Çok fazla skeleton'ı öldüremiyorum. Hardcore'dayız diye. Tam set yapınca öldürmeye başlayacağım artık. İşe yarıyor yani kemikler. Birazcık dolaşalım. Keşif yapalım.
Bence demirlerle demir kılıç yap.
Şeker O demirleri sonra başka bir işe kullanabilirim diye bırakıyorum. Belki diamond falan çıkar. Kazmamız yok. Iron çok az çıkıyor bu dünyada.
Sen bilirsin.
Birazcık daha fazla şey olsa demir, makas falan yapıp bayağı evi yünden bile yapabiliriz. Çok fazla koyun var.
Şu kumlarla bence cam yap evine.
Yok ya, mağara ve cam mı yapacağız? Aa, kömür. Ama çok bol kömürümüz var. Belki iron vardır. Bakacağım şuraya. Şunları toplayalım. Bayağı bol kömür var ya bu dünyada.
Burası bir yere çıkmıyor herhalde. Evet. Diğer taraf çıkıyor. Galiba. Eyvah. O iron. Ne oluyor ya böyle? Bu ne ya? Bir dakika arkadaşlar, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Şu iron'ları alalım. Bence burada zombi vardır. Çok fazla durmayalım. Nerede ya? Ha. Eyvah, zombi var. Ama buraya gelemez. Ha ha ha. Lan toprak da mı yok be? Eve bıraktık hepsini. Eyvah, zombi geldi ya. Bu mağara çok kasıyor ya nedense. Altta da zombiler doldu. Ha. Ha. Alabildiğimizi alacağız artık.
Oh. Eyvah. Sakat.
Altına taş koyabilirsin.
Öyle yapacağım.
Oradan kılıçla vursana zombilere.
Eline cobblestone aldı. 5 tanesi geldi. O da bize yeter. Tamam, çıkabiliriz artık. Daha da fazla keşfetmeye gerek yok. Eyvah, gece oldu. Bayağı nanayı yedik. Olmuş mu gece?
Oldu galiba. Kömürleri bilerek mi almıyorsun?
Evet. Çok kömürümüz var. Oo, gece olmamış be. Ama olmak üzere. Hemen eve gitmemiz lazım. Bu taraf mıydı?
Kil gördüm.
Boş oğlum, gece olacak şimdi, zombiler gösterecek kili. Oğlum bir de kaybolmayalım da ya. Ev neredeydi? Doğru yerdeyiz galiba.
Evet, gelirken de kumları görmüştük.
Evet. Eyvah, Creeper. Hemen uzamam lazım. Ulan ev neredesin be? Heh. Güneşi gördük. Evet arkadaşlar, o zaman da bu bölümün sonuna gelelim böyle. Eğer videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.